Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni bir video çekeceğim. Arkadaşlar isterseniz hemen başlayalım. Ben bu videomun adını en sevdiğim kitap videosu olacak. Şimdi benim gerçekten çok sevdiğim bir kitap bu, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim size en sevdiğim kitap. Bayağı kalın gördüğünüz gibi. Ben böyle kalın kitapları nedense daha çok seviyorum. Adı 365 Günde Sevgili Peygamberim. Bu çok güzel bir kitap. Benim doğduğum ayda bu kitap edebiyat ödülü almış arkadaşlar. Şans diyelim. Arkadaşlar şimdi ben size bu kitaptan bir bölüm okuyacağım. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir kitap ayrıcımızı da göstereceğim ben size. Ben arkalarına yazı yazdım. İyi bir kitap gerçek bir hazinedir yazdım buraya. Buraya mutluluk çağı yazdım iki kere. Ve burada da sevgili peygamberim, sevgili Muhammed'im aleyhisselam yazdım. Evet arkadaşlar, burada kısa bir bilgi var. Evet, hemen başlayalım. Bu kitabı şöyle göstereyim ben size. Yazdıklarımı. Evet arkadaşlar, ben size şimdi kaldığım yerden bir bölüm ya da ben size girişinden şöyle resim göstereceğim bir tane şöyle. Çok beğendiğim bir resim bu da. Sonra diğer tarafını çevirdiğimizde şöyle yazan Nurdan Damla, resimleyen Osman Turhan'mış. 2014'te çıkmış arkadaşlar bu. Yani 2 yıl önce. Ben 7 yaşındayken. Ben şimdi 9 yaşındayım. Kitabımızı okurken diye bir yer çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle resimleri var. Şimdi diğer tarafı çevirelim. Ben size burayı okumak istiyorum. Unutmayalım. Peygamber Efendimiz sahabenin din büyüklerinin isimleri anıldığında onlara hürmeten söylenen saygı, hürmet, selam ifadeleri vardır. Kitabımızı okurken bu ifadeleri kullanmayı unutmayalım demiş. Yani demek istemiş ki mesela Muhammed dediğimizde sallallahu aleyhi ve sellem veya aleyhi ve sellem dememiz yeterli oluyormuş. Onu diyor.
Hazreti nasıl gösteriliyor diye göstermiş. Hazreti H, Z harfleriyle gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi ben buraya da okuyorum. Peygamberlerin ya da din büyüklerinin isimlerinden önce saygı ifadesi olarak kullanılırmış. Mesela Peygamber Efendimizin çocuğu Hazreti Fatma diye okuruz. Öyle. Şimdi diğer yere geçelim. Sallallahu aleyhi ve sellem yazıyor burada da. Kısaltılmışı S, A, V harfleriyle gösteriliyor. Sallallahu aleyhi ve sellem okunuşu da. Allah'ın selamı üzerine olsun demekmiş bu sallallahu aleyhi ve sellem demek. Peygamber Efendimizin adı anıldığında ona hürmeten söylenir. Bunu daha demin söylemiştik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi okuyorum ben.
Ya sen bu düzeni kullandın mı? Yok. Ne yaptın? İşte şu,
Radiyallahu anh demek de kısaltılmışı R.A. baş harfleri. Evet arkadaşlar, şimdi ben size burayı da okuyorum. Radiyallahu anh, Allah ondan razı olsun demekmiş. Peygamber Efendimizle bir arada bulunmuş, onun sohbetine katılmış kişilerin, sahabenin ve Allah'ın dostlarının isimleri anıldığında onlara hürmeten söylenirmiş arkadaşlar. Şimdi ben bu sayfayı çeviriyorum. Konulara göre okumak isteyenler için mesela abdest, adalet, affedicilik, akrabayla ilişkiler, bunun gibi güzel şeyler, barış, anne ve babaya hürmet, cömertlik, cuma gününün önemi, bunun gibi bir sürü gün var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu şeyde toplam, yani nasıl desem, şöyle göstereceğim ben size. Bu kitapta 446 sayfa var. Şurada görüyorsunuz. 446 sayfa var ve 365 günde sevgili peygamberim olduğu için 365'te gün var arkadaşlar. Ben şimdi burayı da çeviriyorum. Ben buraya İrem Beyza Uludağ 3'e 425 numaramı yazdım ve kalp attım. Ben girişinde çok güzel yazmışlar. Çok beğendim ben. Şöyle görüyorsunuz. Ben burayı da çeviriyorum ve birinci gün resimleri adeta gerçek gibi arkadaşlar. Ben bu kitabı okuduğumda gerçek sandım bu resimleri. Yani o kadar çok böyle Güzel bir kitap, çok akıcı. Ben size buradan bir gün okumak, birinci günü okumak istiyorum arkadaşlar. Ben şu anda şöyle ayracımı koymuştum buraya. Burada da iyi bir kitap, gerçek bir hazinedir yazıyor. Ben şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir okudum. Şimdi şöyle açalım bizim yerimizi. Ben 78. gündeyim arkadaşlar. Normalde benim 52. günde olmam gerekirken ben bir hız yaptım ve 78. güne kadar geldim arkadaşlar. Şimdi hemen birinci gününde dönelim. Şöyle iyi bir kitap, gerçek bir hazinedir yazıyor burada da. Evet, burayı çevirdim. Şuraya ayrıcımızı koydum. Ve size okumaya başlıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler diyeyim. Birinci gün. O gelecek. Yeryüzü renk renk çiçekler, mini mini böcekler, çeşit çeşit yemişlerle süslenmişti. Çocuklar koşuyor, kuşlar uçuyor, nehirler coşuyordu. Her köşesi ayrı ayrı güzel olsa da dünya oldukça mutsuzdu. Acaba neden mutsuzmuş arkadaşlar? Bakacağız şimdi. Üzerinde garip olaylar yaşanıyordu. İnsanlar kendilerine bu güzellikleri sunan Yüce Allah'ı unutmuşlardı. Ona değil farklı şeylerle ibadet ediyorlardı. Kimi ateşe, kimi güneşe, kimi ineğe tapıyordu. Taştan, tahtadan yonttukları oyuncaklardan yardım diliyorlardı. Onlara put deniyormuş arkadaşlar. Kötüler böyle kendi yaptıkları put dediğimiz böyle bir oyuncak şekli diyelim. Öyle şeylere inanıyorlarmış. Allah'a inanmıyorlarmış. Oysa taşı, ateşi, tahtayı, ineği ve güneşi yaratan Allah'tı. Bunu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Asıl ibadet edilmesi gereken oydu. Doğru. Zengin fakiri eziyordu. Kız çocukları istenmiyordu. Arkadaşlar zengin fakiri eziyordu diyor. Ama buna bence, yani ben okuduğum kadarıyla biliyorum. Buna da Muhammed Aleyhisselam buna izin vermiyor arkadaşlar. O böyle herkese iyiliği anlatıyor. İslam'a davet ediyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Kız çocukları istenmiyormuş arkadaşlar. Çok kötü. Fakirler dışlanıyormuş. Yaşlılar horlanıyormuş. Hastalar bakımsızmış. Kısacası insana saygı yokmuş. Bizim zamanımızda hem kötü hem iyi var arkadaşlar. Ama kötüler gittikçe fazla iyilerden. İyiler de fazla arkadaşlar ama çoğunlukla da kötü fazla bizim dünyamızda. Kısaca insana saygı yoktu. Hakka hukuka uymuyorlardı. Cennet gibi süslü köşelerinde böylesine sevgisiz ve cahil insanları ağırlamak dünyaya zor geliyormuş. Yüce Allah Hazreti Adem'den bu yana pek çok peygamber göndermişti. Peygamber insanları Allah'a ibadet etmeye çağırmışlar, doğru yoldan, iyilikten, dürüstlükten ayrılmamaları için uyarmışlardı. Arkadaşlar son peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dır. Bunu da unutmayalım. Fakat insanlar her seferinde şeytana uymuşlar. Peygamberin getirdikleri emir ve yasakları unutmuşlardı. Evet arkadaşlar, kötüler cidden bunu yapıyor. Bazıları Allah'a inanmıyor ve bu da çok kötü bir şey. Hazreti İsa'nın gönderişlerine üzerinden 500 yıldan fazla zaman geçmişti. Dünya artık yaşanan haksızlıklara, zulümlere, kötülüklere dur diyecek peygamberi bekliyorlarmış. Ve bu da bence Muhammed Aleyhisselam olacak. O gelecek, dünya adalet, barış, iyilik getirecekti. Peki ama ne zaman gelecekti? Arkadaşlar bu ikinci günde yazıyordu galiba. Evet. Dünya incisi Kabe. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya cidden ya, ben bunun resimlerini cidden çok beğendim. Bayılıyorum bunun resimlerine. Gördüğünüz gibi. Ve en sevdiğim resimden biri de şu. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben araç çıktı. Şuraya düştü elime. Şöyle ben açıyorum sayfasını ve koyuyorum. Şöyle şu şekilde koydum. Evet arkadaşlar, güzel bir kitap. Kitabın sonuna geldik.
Arkadaşlar, diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer istek videonuz varsa alt kısımda yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.